Biliyorum.
Peki isim öneriniz nedir? İsim öneriniz?
İsim Michael Collins, Neil Armstrong. Gittiler geldiler ilk ayağa basan o. Bizim ne eksiğimiz var?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Uzaya çıkalım, çıkmasına herhangi bir sıkıntı yok. Ama öncelikle şu korona bitmesi lazım. İlk ve bir mucize olur herhalde yani. Daha bir gelişmiş olur Türkiye. İleriye gidebilir.
Sizin bir isim öneriniz var mı? Sosyal medyada Göktürk denildi.
Tamam.
Türkiye gündemine girdi. Sizin böyle farklı bir isim öneriniz var mı? Şu olabilir dediğiniz.
Bana kalırsa Muhammed olsun.
Sizin isminiz Muhammed.
Yok değil. Benim ismim Hazar. Bana kalırsa Muhammed olsun yani. Daha bir farklı olur. Daha bir açısı güzel olur.
Abi beni yollasalar daha çok hoşuma gider. Bu İzmit'ten kurtulmak istiyorum abi.
Ya oğlum bir git yollarlar mı seni ya?
Çıkmış olsan ilk ne yaparsın uzayda? İlk yapacağın şey ne?
Abi ilk yapacağım şey havada uçarken yatmak olur yani. Uyumak isterim yani. Düşünebiliyor musun?
Sen ne yapmak isterdin uzaya ilk çıksan?
Vallahi abi ben vallahi sessiz sakin.
Sessiz, sakin, sosyal medya yok.
Oturdum yani abi na. Abiyim orada ben.
Yanıma da bir insan versinler. Kafa dengi olacak ama. 10 numara hayat yaşarım orada.
Yaşarım uzayda diyorsun.
Yaşarım vallahi abi.
Vallahi abi ya.
Aa, olsa
Hemen böyle Türkiye'nin klasik şeyi.
O abi çay olmazsa olmaz ya.
olsa
Vallahi çay olmazsa olmaz.
bir karton.
Abi çok geç kaldık bir kere. Çok sevindim Türk adına ama çok geç kaldık.
Geç kaldık.
Evet, geç kaldık. Millet yani Ay'a gördüğünüz Elon Musk kaç tane uydu fırlattı. Biz daha yeni Ay'a gidiyoruz. Belki de ilk defa fırlatacağız. Öyle bir şey yapsak.
İlk bir Türk.
Ama gurur duydum Türk olduğum için. Bunu yaptım, başardığımız için.
Peki Ay'a çıkan ilk Türk sen olsaydın sen ne yapardın?
Abi Ay'a çıkan ilk Türk izimi bırakırdı.
İlk çıktığın zaman böyle ne yapardın?
İzimi bırakırdı.
İzin nasıl bir iz bırakırdın?
Türk olduğumu belli ederdim abi.
Çok iyi olurdu. Çok iyi oldu. Daha da artarak gitmesi lazım.
Peki şu
Çok etkili bir isim lazım ona da. Çok güzel bir isim, isabetli isim olsun yani.
mesela ne olabilir?
Fırtına Bey'i olabilir mesela. Gök Yıldızı, Fırtına Bey'i. Güzel yani, etkili bir isim olması lazım. Öyle bir işmiş olursa da haberimiz olsun yani. Maddi manevi olarak iş çıkarsa iyi oldu tabii yani, uzaya çıkmaz abi.
Eyvallah. İlk yapacağınız şey ne olur?
İlk yani önce nasıl desem incelerdim böyle, keşif ederdim.
Bilmiyorum yani.
Bir Türk bayrağı dikerim herhalde.
Aynen herhalde.
Değil mi?
Sonuçta oraya çıktın, ülkeni temsil ediyorsun.
Yanında ne götürürdün ilk? Bir eşya götürme hakkın olsa yanına ne götürürdün? Sigara götürürdüm.
Türk bayrağı götürürdüm.
Sigara mı götürürdün?
Türk bayrağı götürürdüm.
Türk bayrağı götürürdün. Peki.
Göktürk derdim ya herhalde.
Destekliyor musunuz peki? Türkiye'nin bu tarz adımlar atmasını destekliyor musunuz?
Herhalde abi, ülkemizi temsil ediyor sonuçta.
İlk olarak.
Yani herhalde bir selfie aracı <laughs> götürürdüm herhalde. <laughs> Yani genel alışkanlık olarak toplumda. Yani işte ne götürdüm ki? İşte yani herhalde bir fotoğraf makinesi, kamera vesaire o tarz şeyleri hani sonuçta bir turist olarak gideceğiz. O çok da bir teknik.
İlk ayak bastığınızda ne yapardınız?
Uzaya ilk ayak bastığında şey bu yeri öperim diyecektim ama yer yok tabii. <laughs> Ondan sonra bilmiyorum yani herhalde etrafa bakardım.
Derdiniz. Nasıl bir isim olur?
Ben olsam nasıl bir isim mi koyarım? Vallahi yani tabii yani Gökbey gibi veya gerçi o füze ismi de yani mutlaka şey bu bizim Türkiye Türkçesi içerisinde yani Türk sonuçta Türk ibaresi olan bir isim olmasını desteklerdim. Hani öyle bir teknoloji tabii aşamaya gelirsek o ayrı mesele, isim zaten en son aşama artık. Yani bilmiyorum, bence her şu an şu aşamada her isim konulabilir. Sonuçta yani ne kadar mantıklıysa isim şu anda onu konuşmak da o kadar mantıklı bence.
Kültürümüzle kültürümüzü çağrıştırmalı yani. Orada sıkıntı yok yani, değil mi? Öyle olmalı.
Milli isim olmasını destekliyorsunuz.
Tabii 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 öyle olmalı.